Selamlar herkese. Daha önceki videolarımda da çok defa söylemiştim. İşte paranızı kripto paralara belli bir miktarını bölün, borsaya belli bir miktara bölün. İşte özellikle borsayı çok övüyordum 2-3 ay öncesine kadar. Ama Türk borsasındaki hisse miktarımı, paramın Türk borsasındaki yüzdesini epey azalttım. Neden azalttım? Ne beni korkuttu ya da ne beni endişelendirdi ya da başka ne bana daha cazip geldi? Biraz onlardan bahsedeceğim. Ondan sonrasında önümüzdeki haftada dolarda ne olur, dolar endeksinde ne olur, borsada ne olur kendi tahminlerimi söyleyeceğim. Sonrasında da yine bana göre ucuz kalmış hisselerden birazcık bahsedeceğim. Bu videoda anlatacaklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu durdurup bu yazıyı okumanızı rica edeceğim. Tamamen kendi görüşlerimdir. Siz de kendi görüşlerinize göre analiz yapabilirsiniz. Öncelikle Türk borsasından ki payımı neden azalttım? Zaten çok açık bu geçtiğimiz hafta yaşadıklarımız. Ama beni en çok yani Türk borsasına yatırım yapan ve gerçekten varıyla yoğuyla, emeklilik parasıyla, işte yıllık primiyle yatırım yapan insanların bu ülkede maalesef çok düşünülmediğini ya da düşünülmek istenmediğini ya da düşünülmeyecek kadar kötü durumda olduklarını gördüm. Bu geçen hafta, işte geçtiğimiz haftalarda yaşanan Naci Ağbal'ın kovulması hikayesi, zaten bununla ilgili bir video yapmıştım. Tekrardan ona değinmeyeceğim. Ama dediğim gibi Naci Ağbal ve o süreçte 3 ayda 4 ayda yapılanlar benim bu ülkeye, bir Türk borsasına, zaten aşırı ucuz olan Türk borsasına inancımı katlamıştı ve ben ısrarla kripto paralardaki payımı, hatta karımı alıp Türk borsasına yatırıyordum. Neden? Şöyle diyeyim, bana sorarsanız ki Ayhan seneye 2022'de kripto paralardan %100 kar mı etmek istersin, yoksa Türk borsasından %50 kar etmek mi istersin, %60 kar etmek mi istersin? Ben inanın Türk borsasını seçerim. Çünkü kripto paralar kumar. Gerçekten kumar. Hani çok güzel paralar kazanıyoruz. Eyvallah, ama bunun bir kumar olduğunu kabul etmek lazım. Ki şöyle bir şey var. 2020'de ben Türk borsasındaki yatırımlarımı da 2,5, yani ne yatırdıysam 2,5 katını aldım. Hani aslında Türk borsası o kadar ucuz ki Türk borsaları da çok büyük imkanlar. Şu an normal bir süreç olsa, normal bir yönetim olsa ya da ekonomimiz, Merkez Bankamız birazcık bağımsız olsa ve ekonomiden aslında gerçekten anlayan adamlar ya da işte şirketlerin başında böyle daha ekonomiden anlayan adamlar olsa kesinlikle şu anda bir Türk borsasına daha fazla yatırım yaparız ve herkes zengin olur. Yani Almanya'ya bakıyorsunuz, İngiltere'ye bakıyorsunuz, işte Avrupa'nın birçok ülkesi, Amerika'da borsa zenginlerini çıkardı. Son 15-20 senede onlarca borsa zengini var. Yani benden, senden daha fazla bilgisi olmayan adamlar zengin oldu ama Türk borsasında biz böyle bir şey yaşamadık. Yani benle aynı bilgiye sahip olan adam benle aynı analizleri yapıp kendi ülkesindeki şirketlere para yatırdı ve zengin oldu. Ben ise 2018'den beri, 2017'den beri uğraşıyorum. Yani pamuk ipliğine bağlı bir şekilde yatırım yapıyorum.
Yani yazık. O yüzden son umudumdu benim Türk borsası. Ama bu son olaylardan sonra gördüm ki sıkıntı. Yani geçen bir haber çıktı. Bunları da sadece haber olduğu için söylüyorum. Şu an bulamayacağım ama Yol TV'de sanırım açıklanmıştı. İşte Turkcell Yönetim Kurulu'nda adamlar varmış. İşte 10-15 kişi sabit 100 bin euro maaş alıyormuş. Hani yönetim kurulundaki adamlar. Yani sonra Turkcell neden yükselmeye? Yükselmez tabii. Yani böyle bir ortaklık, böyle bir yönetim yapısı olursa yani sıkıntı yaşar. Ona bakarsınız ama Turkcell'in bilançolarına bakın. Şuna bakın, buna bakın. Yani tamamen bunu şey olarak, bilanço analizleri olarak söylüyorum. En az 3-4 kat pahalı olması lazım ama olmuyor işte. Yatırımcı korkuyor. Ya da mesela en basitinden şu haber nerede çıktı? Reuters'ta Naci Ağbal'ın işte kovulması ile ilgili öyle bir iddiada bulunuyorlar ki insan inanmak istemiyor. İşte neymiş? Berat Albayrak 130 milyon milyar dolar işte rezervi azaltmış ve Naci Ağbal bunu araştırmak istediği için, bakın bildiğim kadarıyla araştırma konuları belli aşamaya gelmişti. Ondan oradan bir soruşturma çıkabilirdi. Yani Naci Ağbal bu konuyu kazıdığı için kovulduğuna dair çok sert bir haber çıktı. Bununla ilgili bir açıklama gelmedi. Yani bununla ilgili nasıl böyle bir haber olsa yani ortalığı birbirine katman lazım. Bununla ilgili de sert bir açıklama, bunu yalanlayan ya da doğrulayan bir açıklama gelmeyince insan acaba bu doğru mu diyor. Maalesef. Yani böyle bir şey varsa bu skandal bir haber yani. Onun dışında Naci Ağbal neden kovuldu bilmiyoruz. Herhangi bir gazeteci ülkede çıkıp Naci Ağbal'la röportaj yapamıyor. Ya röportaj yapacak gazeteci kalmadı artık. Ya da Naci Ağbal konuşmuyor. Konuşacak şey özgürlüğü görmüyor kendinde. Ya da konuşmak istemiyor ya da kendi tercihi, yani çok karışık. Bu gri ortamı da piyasa sevmez. Gri ortamı da piyasa da sevmiyor, TL de sevmiyor. O yüzden de ne oluyor? Borsa da yükselmiyor. TL'de, dolarda tepe taklak ilerliyor. Yani benim şu an elimde sadece Indes var. Indes'te yani dolarla mal alıp satan bir hizmetle satıyorlar tabii. Ama çoğunlukla aldıkları her malı dolarla satan bir firma. Bu doların birden yükselip alçalması onu da olumsuz etkiliyor. Benim hissem düşüyor. Onun dışında tofaş mesela dolarla alıp euro ile satan yükseliyor dolar. Adamlar ne yapsın? Yani bu nedenlerden dolayı ben Türk borsasını maalesef yine ara verdim. Son bir şans vermiştim. Geri döneceğim tabii ki de, çünkü ucuz. Borsamız çok ucuz. Gün gelecek borsamızdan çok güzel paralar kazanacak. Yabancılar gelecek, bu fiyatlar nasıl diyecekler. Gelecekler ama o gün sanırım bu önümüzdeki günler değil. Bankalar eridi. Ya şöyle diyeyim, %60'a çıkarmışız 3-4 ayda yabancı oranı. Bir haftada %20 eridi. Yani adamlar kaçmış. Bu gri ortamı nasıl kaçmasın? Böyle bir iddiayı adam okuyor.
Adam okuyor. Bunu sen adam gibi yalanlamazsan ne olur? Adam yani sıkıntı. O yüzden Türk borsasından uzaklaştım ama siz girerek halka arzlardan güzel kar edebilirsiniz. Mesela yarın Granit açıklanacakmış. Bence güzel bir şirket. Yani halka arzlardan yine para kazanmak mümkün ama dediğim gibi birçok güzel şirket hak ettiği fiyatlara maalesef hala gelemiyor. Umarım bir gün gelirler diyeyim. Birazcık işin teknik kısmına geleyim. Dolar endeksi yükselmeye başladı ki bu yükselme riskli varlıkları tabii ki de etkiliyor. Olumsuz yönde etkiliyor. Ve bu arada bunu da söylemem lazım. Zaten sığ bir borsamız var. Hani yabancı yatırımcı olmadığı için sığ bir borsamız olduğu için ben kripto paraların da bizim borsamızdan kan emmeye başladığını düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Mesela şahsen ben hani kendi paramı alıp bir miktarını kripto paralara yatırmak zorunda kaldım. Zaten sığ projede bu daha fazla, sığ borsada daha fazla hissedilecektir. O yüzden o kısım da birazcık sıkıntılı maalesef. Umarım doğru adımlar atılır ve bu sığlaşma engellenir. Çünkü sığ piyasa riskli. Elinde 2-3 milyon TL'si olan 2-3 tane adam birleşip bir hissede, bir tahtada oynarlar. Küçük yatırımcıyı mağdur edebilirler. 2-3 milyon TL'si olan adamlar bile bunu yapabilir. Bu çok büyük risktir ki bunun yapıldığını görüyoruz maalesef. Buna da dikkat etmek lazım. Böyle diyeyim, tekrardan başlayayım. Ne demiştik? Dolar endeksi demiştik. Dolar endeksinin yükselmesi riskli varlıklar için sıkıntılı ve bunu da şu haberler de tabii ki de mesela Mart'ta bu pik yapmıştı korona haberiyle beraber. Bu sıkıntılı kriz durumları dolar endeksini yükseltiyor ve şu anda korona haberleri çok garip bir hale aldı ama insanlar bu kötü haberleri anlamak istemiyorlar, kavramak istemiyor. Mesela İngiltere'de İngiliz aşısından 7 insan ölmüş. Ya bence kaos olması gerek. İnsanların korkması lazım ama piyasa hala bunu kabullenmek istemiyor. Anlamıyorum ama bence yavaş yavaş kabullenmek isteyecekler ve bu dolar endeksi maalesef bunu ihtimal olarak söylüyorum tabii ki de, şuralara vurup tekrardan yukarı doğru çıkması ihtimali var ve buralara kadar gelmesi de bizim gibi gelişmekte olan ülke borsalarını bence olumsuz etkileyebilir. Bunu bir dikkat etmek lazım. Dolar TL'de şurada bir hafif oba yapmaya doğru ilerliyordu ki o haberlerden sonra bu obayı çok garip bir şekilde tamamladı ve hemen bu obanın hedefine de Tobo'nun da hedefine de ulaşmış gibi oldu. 8.50'lere gelmişti. Evet, normal olarak birazcık düştü. Ben bunu hala söylüyorum. Bence dolar TL 8 TL'nin üzerindeyken bana hala köpük gibi geliyor. Ben 8 TL'nin üzerinde hala dolar almak istemem. O yüzden de doların ben birazcık daha böyle 8'lere doğru yaklaşacağını umut ediyorum. Yani umarım öyle olur. Teknik olarak dolar TL'ye artık çok yaklaşamıyorum. Haberlere bakmak lazım. Bir şeyler yapmak lazım. Faiz kararı ne olacak bir bakmak lazım. Bu çok önemli.
Yani arttırsa bir başka dert, arttırmasa bir başka dert. Adam faiz arttırdı diye Naci Ağbal'ı kovduk diyorsunuz. O zaman faiz arttıramazsınız. Arttırırsanız neden kovdunuz adamı? Arttırmıyorsanız da piyasa bunu nasıl karşılayacak? Düşürmeniz zaten çok zor. Sıkıntı dolar TL'de ama ben yine de düşeceğini düşünüyorum, umut ediyorum. BIST 100'e bakalım. BIST 100'de şöyle bir şey var. BIST 100'de bu düşüşün nedeni sadece bakarsanız hisselere bankalar. Yani bu bankalardan dolayı düştü. Aslında birçok hisse hala aynı fiyatına, şuradaki fiyatlara geldi. Yani bankalar dışında aslında Borsa İstanbul'da bir sıkıntı yok. Burada iki ihtimal var. Ben olumlu ihtimali düşünüyorum. Bence şu kanala gelip buralara da birazcık takılabilir. Kötü ihtimal ise buradan geri sekebilir. Ama ben bu ihtimalin olacağını düşünmüyorum. Ama maalesef bu kadar yabancı gitmişken şuralara da gitmenin kripto para riskinden dolayı da sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. O yüzden şöyle de göstereyim. Borsa İstanbul'u yatay pozitif gideceğini düşünüyorum önümüzdeki haftada. Yatay pozitif gideceğini düşünüyorum. İşin yine tabii ki de çok temel anlamında faiz kararları falan önemli ama borsanın negatife düşmeyeceğini, yatay pozitif gideceğini düşünüyorum. Videoda 10-15 dakikayı geçti. Birkaç ucuz hisselerden de bahsedeceğimi söylemiştim. Onlara çok kısa vakit harcayayım. Öncelikle bankalar hala riskli. Ben TAV Havalimanları'nı çok, Türk Hava Yolları'nı çok pozitif görüyordum ama dediğim gibi korona haberlerinden dolayı onlardaki o yatay geçiş birazcık devam edebilir. Benim gözüme çarpan ucuz hisseler yine Enka'yı söyleyeceğim. Teknik olarak çok giremeyeceğim. Vaktim çok yok. Enka ile ilgili bir zaten analiz videosu yapmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Ama Enka'nın ben potansiyelinin ve yüksek olduğunu ve hala çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Buradan da oranlarını görebilirsiniz. FK'sı 10 oranında. FD FAVÖK'ü de bence gayet uygun. Ve bakınca büyümeleri gayet iyi. Şöyle bir bakarsak da cirosundaki artış, işte FAVÖK'teki artış, duran varlıkları da birazcık şey olmuş tabii ki de. Kısa vadede gerçekleştiği duran varlıkların en büyük payı yatırım amaçlı kalemler almaktadır. Yani ben Enka'yı ucuz görüyorum. Onun dışında Alarko Holding'in finans yani raporları çok iyi ama işte terse düştüler. Birazcık büyümeleri birazcık kısıtlı gibi görülüyor ama yani karlılıkları gerçekten çok iyi. Bakın faaliyet kar marjı geçen seneye göre nasıl yükselmiş? Satışların maliyeti, öz kaynaklardaki artış, sonra net karlılık %27.7 net karlılıkları var. Yani Alarko çok ucuz. FK'sına bakın. Yani işte PD bölü DD'ye bakın. Gerçekten çok ucuz ama işte hisse şanssız bir vakte geldi. Ben bunları direkt alırım diye söylemiyorum. Tofaş da ucuz bu arada. Tofaş'ı da yani ben satmak zorunda kaldım ama bir gözüm Tofaş'ta. Yani bir gözüm bu üç hissede olacak. Uygun yerlerde Borsa İstanbul şey gelirse, Nasıl diyeyim? Borsa İstanbul'la ilgili yine o böyle umut ışıkları böyle çıkarsa bu hisselerde gözüm olacak. Bunları almak isterim. Bunları Ereğli'yi de ekleyebilirdim ama Ereğli zaten temettü verdikten sonra çok yükseldi ama olur da Ereğli'de fiyat düşerse ya Ereğli'nin ben bu korona riskinden sonra çok muhteşem bilançolar açıklayacağını düşünüyorum. Yani açıklayacaklardır bunu, çok net ortada. O evre gelmeden önce de aslında Ereğli'yi de stoklamak lazım. Çünkü temettüden de insanları çok güldürdüler. İyi bir şirket. Bunlar ucuz şirketler. Onun dışında birçok ucuz şirket var. Ama BIST 100 dışındakilerin de çok pahalı olduğu açıklanan bilançolardan belli oldu. Onlara da dikkat edin. Şu aralar sanki hisse değiş tokuşları, hani sepeti tekrardan yenilemek için de fırsat olabilir diye düşünüyorum. Uzun bir video oldu ama işte birazcık dertleşmiş olduk. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı yazarsanız, kötü ya da iyi yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Bol kazançlarınız olsun. Teşekkürler.